Bu teknik e, tabii yılların verdiği bir deneyimle ortaya çıktı. E, bizim burun ameliyatlarında hastanın en iyi şekilde nefes alması amacımız. Bu amacı yerine getirirken e, bu noktada sıklıkla hani eksik kalan bu ameliyatlarda e, en çok bizi sıkıntıya sokan bir noktadır kıkırdak orta çatı dediğimiz bölge. Bu bölgedeki eğri e, çatılarda geliştirdiğimiz bir teknik bu teknik ve çok etkili. Gerçekten ben e, gerek Türkiye'de hani gerek dünyada e, bu tekniğin hani çok yayılacağına inanıyorum. Burundaki bu noktalardaki deviyasyonlar genellikle yarım kalıyordu ya da daha ağır septorinoplasti dediğimiz hani burnun şeklinin de değiştirilmesini gerektiren bir daha geniş çaplı bir ameliyat e, ihtiyacı doğuyor. Bu teknikte hani burnun şekliyle barışık kişilerde, burnun şeklinin değişmesini istemeyen kişilerde bu teknikle bu bizim sıkıntılı bölge dediğimiz, orta çatı dediğimiz, kıkırdak çatı dediğimiz bölgede tam anlamıyla nefes almayı oluşturabiliyoruz. Ee, yani oldukça iyi bir güncelleme yapacak bu ameliyatta. Hastaların daha iyi nefes almasını sağlayacak. Ee, Türkiye'deki çok önemli, Türkiye'nin en önemli kulak boğaz uzmanları tarafından kabul gördü. Ee, İnşallah tanıtımını yapacağız. Ee, gereken e, eğitiminde, öğretiminde, hani tekniğin tanıtılmasında genç meslektaşlarımıza yol göstereceğiz. Benim benim istediğim, yani benim istediğim e, isim olarak çatıda denge tekniği şeklinde e, tabii ki e, anılmasını istiyorum. Orta çatı dediğimiz, yani kıkırdak çatı dediğimiz üst bölümlerde bu e, bizim hani geleneksel septoplasti yöntemleri içinde en eksik kalan, işte en çok revizyon dediğimiz hani ikinci ameliyatı yapma ihtiyacı duyduğumuz yerler bu bölgeler ve bu sıkıntılı bölgeyi tek seansta hani daha iyi açmak için, hastanın daha iyi nefes alabilmesi için ve burnun çökmemesi için, dediğim gibi hani mesela hekim arkadaşlar işte burnu çökmesin, burnundaki şekil bozulmasın diye o bölgedeki deviyasyonlar, yay şeklindeki eğri deviyasyonlar kalıyordu. Ama bu teknikte o deviyasyonu hiç bırakmaya gerek yok. En sağlıklı şekilde tek seansta düzeltebiliyoruz. Şimdi tekniğimizin animasyon videosu bu. Dediğim gibi septoplasti ameliyatlarında uygulanması gereken kıkırdak çatıda tam bir denge oluşturan yeni bir yepyeni bir teknik. Oldukça etkili. Sonuçta hastalarımız daha iyi nefes alacak. Amacımız bu. Ve hastamızın burnunun şeklinin korunması, burnunun sağa sola kaymaması. Orta çatıdaki, yani kıkırdak orta çatıdaki eğri kıkırdaklar hastalar nefes alacak. O bölgede bırakılan eğrilikler bırakılmayacak.